Çocuklarımızın gelecekte çok fazla işbirliği kaslarını geliştiriyor olmaları gerekecek. İşbirliği konusunda daha becerili olanlar yirmi birinci yüzyılda o yepyeni mesleklerde o yüzde yetmişinde hani yeni bir şeylerin içindeyken daha çok işbirliği yapabilenler daha önde olacak. Peki ben işbirliğine nasıl katkıda bulunabilirim? Çocuklarım, çocuklarımın işbirliği, e, kasını nasıl geliştirebilirim? Şimdi bu noktada ben tabii çok ilerletmeyeceğim, o kadar uzun zamanım yok ama işbirliğinin temelinde ne olduğunu, yani tanıma birazcık gireceğim. Ki buradan biz hepimiz kendi yorumumuzu çıkartabilelim ne yapabileceğimizle ilgili. Bakın, işbirliği güven artı bedel ödeme diye tanımlanıyor. Buradaki güven ve bedel ödeme ne biliyor musunuz? Şimdi ben bir işe gireceğim ve işbirliği yapacağım ama şimdi ben bir şey yapacağım, bir bedel ödeyeceğim, kendi üzerime düşeni yapacağım. Bana projenin bir parçasını verdiler, onu tamamlayacağım. Ama bir yandan da güvenmem lazım benim, karşıdaki de üste düşeni yapacak. Çok kültürel bir şeyden bahsediyorum. Güven ortamından bahsediyorum. Ve bunu yaptığım zaman adalet duygusuyla da çok bağlantılı bir şey bu. Toplumların tutkalı olduğunu da söylediğimiz bir şey. O zaman işbirliğine daha yaklaşık oluyorum. Şimdi bu konuyla ilgili yine çok moral bozan bir araştırma sonucu var. Toplumların genel olarak güven endeksine bakarlar biliyorsunuz. Sizin de karşınıza eminim çıkmıştır. Yani o rakamlara çok inanmak istemesem de paylaşayım. Örneğin İskandinav toplumlarında soruyorlar, hani yanınızdaki toplumda tanımadığınız birinin işte doğru davranacağına ne kadar güveniyorsun? yüzde altmışlar, yetmişler falan çıkıyor. Türkiye güven endeksinde oldukça aşağıda. yüzde onlar, yirmilerden bahsediliyor. Ha böyle olduğuna inanmak istemiyorum veya değişebileceğine inanmak istiyorum ama biz kendi üzerimize düşeni yaparken karşımızdakinin de üzerine düşeni yapacağına çok inanmıyoruz maalesef. Bu da bizi işbirliği yapmaktan alıkoyuyor. Ee, ne yapabiliriz? Biz işte öğretmenler olarak sınıfımızın içinde, okulda olabildiğince çok adalet duygusunun e, sağlam olduğu, işte hepimizin birbirine güvendiği falan bir ortam yaratmaya katkıda bulunmaya çabalayabiliriz.